Yaklaşık iki yıldır bir spor turizmi stratejisi uyguluyoruz Rize'mizde, Gençlik Spor Bakanlığımızla birlikte. Bu spor turizmi hedeflerimizin bir tanesi de bizim için doğal zemin olan ekstrem sporların uygulanması. Burada çok güzel bir organizasyon yapıyoruz. Hem e, motosiklet, enduro hem de e, A T V e, Türkiye Şampiyonası gerçekleştiriyoruz. İlk adımı bu sene atmış olacağız. Önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki seneden itibaren de bu uluslararası bir boyuta gelecek. Gerçekleştirdiğimiz spor organizasyonlarında şunu özellikle söylüyoruz. Rize sadece yaz dönemi yaylaların turizme açıldığı bir yer değil, senenin her mevsimi, her dönem turizm ortamı bulabileceğimiz bir yer ve özellikle spor turizminin her alanda, her branşta gerçekleşeceği bir yer. Yaklaşık iki yıldır birçok ulusal ve uluslararası spor organizasyonu yaptık. Birçoğunu da ilk defa yapmış olduk. Ultramaraton yaptık. Bugün burada e, motor yarışı yapıyoruz. Vatandaşımız gördükçe heyecanlanıyor. Şimdi bu bulunduğumuz yer bir taş ocağı. Daha evvel taş ocağı olarak kullanılmış bir yer. Bura içinde doğal bir zemin görevi görüyor. Evet, burası bu amaçla kullanılabilir diyoruz hep beraber. Ayrıca bu fırsatla da sizler aracılığıyla muhteşem sonbahar manzaraları görmüş oluyoruz. Ben e, özellikle hemşerilerimize teşekkür ediyorum. Onlardan gelen pozitif geri dönüşleri de hep beraber görüyoruz. Türkiye bir spor turizminde dünyanın her yerinden gelecek, her vakitte, her branşta, kışta, sonbaharda, yazda spor turizminin kaynağı ve en harika uygulanacağı, icra edileceği bir yerdir. Rize'de bu manada özellikle doğa sporları yönüyle Her vadisi ayrı ayrı güzellikte bir yer. Biz bugün Senoz Vadisi'ndeyiz. Belki de Türkiye'de birçok kişi Senoz Vadisi'ni de bu saikle görmüş, merak etmiş olacak.
Senoz Vadisi Karadeniz'in en güzel vadilerinden, en bakir vadilerinden, el değmemiş bir vadi. Bu ve benzeri macera sporları için, ekstrem sporlar için çok uygun coğrafi koşulları var. Bu alanda çok önemli bir yarışma yapılıyor. Enduro yarışmaları ve A T V yarışmalarını Türkiye Motorsporları Federasyonu, Rize Valiliği, Gençlik ve Spor Bakanlığımız işbirliğiyle şu anda icra ediliyor. Bölge için, bölgenin tanıtımı için, Rize'nin tanıtımı için çok önemli. Biliyorsunuz Rize'de Gençlik ve Spor Bakanlığımız, Rize Valiliği bir spor turizmi çalıştayı yaptılar dedi. Aslında onların çıktılarından bir tanesi bugün yaptığımız yarışlar, bugün ve yarın yapılacak yarışlar. Temenni ediyoruz ki bölgenin tanıtımına, turizmine, spor turizmine çok ciddi katkı verecek bu yapılan çalışmalar.